Merhaba arkadaşlar. A pozitif tam sayısı ile ilgili iki tane işlem tanımlanmış. Bu soruda arkadaşlar iki tane durum kullanabiliriz. Birincisi A sayısı herhangi bir tam sayının karesi ise ya da değilse arkadaşlar. Örneğin A sayısı on altı gibi dördün karesi ise arkadaşlar kök A sayısı dörde eşit olur. Ve dört hangi iki tam sayı arasındadır dediğimizde üç ile beş arasında olduğuna göre daire A'nın sonucu beş arkadaşlar. Kare A'nın sonucu üç olacağı için bu farkı iki yapabiliriz. Yani üçüncü öncülümüz doğru olur. İkinci durumsa arkadaşlar, ikinci durumsa A'nın bir tam kare olmadığı örnek, örneğin o örnekteki A yerine onu kullanalım arkadaşlar. Kök on sayısına baktığımızda üçün karesi olan kök dokuz ile dördün karesi olan kök on altı arasında olduğuna göre kök ondan büyük olan en küçük tam sayımız arkadaşlar dört, yani daire A'nın değeri dört olur. Kök ondan küçük olan en büyük tam sayı üç arkadaşlar. Kare A'nın değeri üç olacağı için dört eksi üçten biri elde edeceğiz. O halde bir de olabilir. Ancak aynı değerleri arkadaşlar elde edemiyoruz. Çünkü kök A sayısından küçük olan dediği için arkadaşlar mecburen bu arada en az bir gibi bir fark oluşuyor. Ama şöyle sorsaydı soruda kök A sayısından büyük olmayan demiş olsaydı o zaman eşit durumlarını alabilirdik arkadaşlar. Ama şu haliyle alamıyorum. O halde cevabımız iki ve üç, yani D seçeneğidir. Başarılar.